Gece kar yağmış. Gördüğünüz gibi. Ama havada bir sıcaklık var, yani iki üç derece sıcaklık var. Yine biz aynı top sahasına gidelim. Koşalım. Bugün zaten her yerim acıyor. Şuraya bak ya, dünya bembeyaz olmuş. Kar temizliği de yapılıyor. Evet, dışarıdaki durum böyledir. Gece kar yağmış. Bir şey olmaz. Neyse. Biz çıkalım. Antrenmanımıza devam edelim. Geldi asansör. Bakalım bugün on tur yapabilecek miyim? Dün bayağı zorlandım. Bugün daha da yorgunum. Her yerim acıyor. Dışarısı da böyle arkadaşlar. Kar yağmış ama havada bir sıcaklık var. iki üç derece sıcaklık var. Yani bugün belki dünenki gibi üşümeyeceğim. Biraz daha rahat olur benim için. Yeter ki kar olmasın. Islak olmasın zemin. Şuraya bak ya. Bizim parkta böyle. Sağda araba var, solda araba var. Benim araba nerede? Biraz daha ileride. Belki bir başka videoda araba fiyatlarına da bakarız. Türkiye ile kıyaslayacaksak öyle de yapabiliriz. Hoppala. Allah. Pencereye bak be. Böyle gidemezdik. Çalıştıralım arabayı. Silgileri çalıştıralım. <laughs> Güzel oldu. Arabadan çıkmama gerek kalmayacak galiba.
Allah'ım da. İyi. İyi o zaman. Gidelim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Biraz yorgunum. Dünkü antrenman biraz yordu beni. Pencerede biraz kar var. Onları bir halledelim. Neyse. Bas gitsin. Biraz yorgunum ya. Çok antrenman eksikliğim var. Uzun zamandır antrenman yapmıyorum. Vücudum hissediyor. Bugün iyi mi koşacağım, kötü mü koşacağım bilmiyorum. Çekil ya sen de. <clears throat> Önümde araba vardı. Evet arkadaşlar. Bugün aynı yere gidiyoruz. Bugün dünkü gibi kolay kolay pes etmeyeceğim. on turumu yapmaya çalışacağım. İnşallah on tur atabileceğiz. Ondan sonra salona gidip orada çalışırız. İlk videomu da dün akşam yükledim. Fazla izlenmemiş. Ama ne yapalım, kanal yeni olduğu için e, videolar kolay kolay yayılmayacak. Böyle yavaş yavaş bir şekilde izlenecek ama inşallah kanal büyüyüp gider. Hadi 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 hadi. Trafik var, yola çıkamıyoruz ya. Hayvan gibi giriş yapıyorlar ya. Hayvan gibi giriş yapıyor. Ben de hayvan gibi giriş yaparım o zaman. Herkesin acelesi var. Ve arkadaşlar görüyorsunuz durumu. <laughs> Her yerde kar var. Yani ben burada koşamayacağım. Burada top oynamak isteyenler var. Kürekle kazıyorlar. Siz bugün zor oynarsınız. Ben de bugün zor koşarım. En iyisi biz hemen salona gidelim. Orada koşalım. Bantın üstünde koşalım. En iyisi öyle yapalım. Tüh. Böyle olacağını tahmin etmiyordum. Hava yine üç derece sıcaklık var. Karın eridiğini zannediyordum ama erimemiş. Ne yapalım, hemen gidip salonda çalışalım. Antrenmanımızı orada devam ettirelim. Öyle yapalım.
Valla bisiklet bulduk. Bisiklete oturdum. Önce kilonu yaz diyor. altmış yedi yazalım. Sonra diyor ki kaç dakika sürmek istiyorsun? Ne diyelim, on beş dakika mı sürelim diyelim. on beş dakika sürelim. Ve en yüksek seviyemiz on iki olsun. Aynen böyle. on beş dakika böyle pedallara basacağız. Valla bugün herkes burada ya. Yeni yılda söz verenler hep burada. Bir iki gün antrenman yapacaklar, sonra sözünü bozacaklar. Normalde öyledir bu ülkede. Tüm dünyada öyledir galiba. Her neyse, on beş dakika böyle pedallara basacağız. Canım isterse biraz da koşmak isterim. Böyle iki kilometre koşarım galiba. Bakarız. Şimdi yanımda bir tane daha bisiklet var. Biraz daha koşalım. Her zaman ne yaparız?
Uh, antrenman da bitti. İçeride fazla çekim yapamadım. İçeride çok kişi vardı. Onları çekmek istemiyorum. İzinsiz öyle olmaz. Herkes e, filme çıkmayı sevmez. Hem antrenman yapıp hem videosunu çekmek biraz zor. Çünkü iki elimi de kullanıyorum. O yüzden fazla çekim yapamadım içeride. Bir şey olmaz. Bir dahasına daha iyi çekerim. Neyse. Bisiklete bindim on beş dakika. Böyle bir altı kilometre olmuştur. Bindiğim. Ee, bir kilometrede koştum. Bugünlük böyle olsun. Ne yapalım? Dışarıda koşmak e, nasip olmadı bugün. Bir şey olmaz. Bir dahasına dışarıda koşacağız. İçeride bantta olmaz. Hiç, hiç hoşuma gitmiyor bantta koşmayı. Çünkü insan sürekli hızını ayarlamak istiyor. Dışarıda koşarken ara sıra bir depar atabilirim. Ama bantta koşarken olmuyor. Yani sa- hız sabit orada. Seçiyorsun istediğin hızı. Öyle devam ediyorsun. O zaman depar atmak biraz zor olacak. O yüzden dışarıda koşmayı tercih ederim. Hem vakit daha çabuk geçiyor. Hem temiz hava alıyorsun. Hem dışarıyı görmüş oluyorsun. Hem ne zaman istersen depar atabilirsin yani hızını kendi kafana göre ayarlayabiliyorsun. Ama içeride bantın üstünde olmuyor ya. Hiç zevk de alamıyorum. Vakit de geçmiyor. Sevmiyorum. Koşmam ben bantta. Dışarı çıkarım. Eksi yirmi derece olsun gibi yine dışarı çıkarım koşarım. Öyle bir alışkanlığım var. Bakalım yarın işten sonra antrenman yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Yorgunsam yapmak istemem. Ama yapmalıyım. Bakalım saat kaçta eve geleceğim. Havalar nasıl? Bir yarın işten sonra karar veririm. Çünkü artık her gün antrenman yapmalıyım yani. Kendime iyi bir takım bulacaksam iyi antrenman yapmalıyım. Formuma girmeliyim. Ondan sonra iyi bir takım bulurum kendime. İyi bir sezon geçiririm. Ah. Neyse, diyecek başka bir şey yok. Bugün de böyle bir video oldu. Fazla e, çekim yapamadım. Fazla söylenecek bir şey yok. Böyle her gün antrenman antrenman biraz e, zevksiz oluyor videolar. Ama ileride değişik değişik videolar çekeceğim. Bu aralar antrenman olacak sadece. Ama şimdilik böyle. Neyse, siz de abone olmayı unutmayın.
Ee, bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.